Merhaba arkadaşlar. Ben Miraç Ali Yıldız. Bugün sizinle birlikte Azerbaycan Ermenistan Savaşı'na geçeceğiz. Hemen videomuza geçelim. Ve arkadaşlar kanalıma abone olup like atıp bir de bildirimleri açarsanız çok mutlu olacağız. Çok bıdı bıdı yapmadan hemen videomuza. Burada arkadaşlar sarılar Azerbaycan, beyazlar Ermenistan, hemen videomuza artık. Düşman cephesini bulduk. Hemen artık ateşe başlayalım. Evet. Ateş. Saldır. Ateş hadi. Azerbaycan'ız biz. Biz Müslümanız. Yapabiliriz. Allah. Azerbaycan atakta. Ben Müslümanız. Ve orada arkadaşlar bu videoyu Azerbaycan kardeşlerimizin de gönlü olsun diye çekiyorum. Ah! Vurun! Ah! Ah! İleri. Ah! Hadi yürü, tankı çıkar, tankı tankı tankı. Artık haydi, düşman rakiplerimiz çok güçlü artık, hadi. İyi misin? Allah! Takı çalıştı. Ateş! Ateş! İleriye! Hemen. Çok az kaldı hadiler. Gel buraya. Son kişi. Fight. Ne mutlu Türk'üm ve kardeş ülke Azerbaycan diye. Bir kişiyle Azerbaycan kazandı. Arkadaşlar hem de size videomuz bitmiş ama son kez size bir şey demek istiyorum. <clears throat> 20 abone olduğumda çok güzel bir video gelecek. Onun için abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.